Sakın kimseye ateş etme de sanardım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
John Bey buyurun.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Var mı daha başka bir kan
Herkesin kendi yöntemi dostum.
Yok kalmadı.
Anlaşıldı. Nasılsınız beyler, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Ye
İçecek bir şey isteyen var mı?
Spasiba.
Herkese tek tek soralım. Kaan dışarıdan arkadaş gelsin.
Halil gel.
Halil beyefendilerin içeceklerini not edelim.
İçecek bir şey isteyen var mı?
Bazıları kullanmasın.
Beyefendi bir şey istiyorsunuz.
Ben almayayım.
Ee, Jack Gentleman üç buzlu.
Beyefendi
Ya oğlum çıktıktan sonra geri dönmeyecektik ya.
Saçmalama Roy.
Shit adamım.
Bize iki bira dostum.
Siz beyefendi.
Bugün masada az kişi var. Kimsesiz bey uzakta kalmayın.
Teşekkürler.
Yaklaşın.
İçmiyor musunuz bir şey?
Yok yok, sağ olun.
Yok teşekkürler, teşekkürler.
Sonra gülerek koparız.
Kimsesiz Bey, burası boş, buraya doğru gelin.
Tabii tabii.
Duymuyor sanırım.
Ha, duydu.
Da gelebilir.
Ben döndürmedim ki oğlum.
Константин, что опять, блядь, нахуй происходит?
Tekrardan hoş geldiniz dediğim gibi. Kendi toplantıyı başlatıyorum. Başka kimseyi almadan içeri.
Anlaşıldı. Ee, toplantı başladı. Bu saatten sonra içeri hiç kimse girmiyor. Telsizi rahat bırakıyoruz.
Ee, arkadaşlar öncelikle gelmeyenler oldu. Sorun değil. Gelenlere tekrardan teşekkür ederim. Çünkü bu e, geliş sizin için daha faydalı. Ne olacağını ben size anlatayım. Öncelikle şehirdeki hızlıca şunları söyleyeceğim. Bazı şeyler, e, kararlar konuşulacak. Bunları anlatmadan önce e, bu masada kimin kimle düşmanlığı var, kimin kimle e, çatışma yaşıyor farkındayım. Her şeyi izliyorum. Ama yanlış yerlerde bu çatışmalar gerçekleşiyor. Genel olarak şehirdeki masadaki kişilerin sebebini öğrenebilir miyim?
Thank you bro.
Teşekkürler, sağ olun.
Biraz konuşmayalım bakalım.
Buyurun beyefendi.
Beyler dediğim gibi bir soru yönelttim. Sizsiniz yani yapanlar. Belki sağımdaki arkadaşlar, belki solumdaki, belki karşımdaki.
Spasiba.
Hani çatışacak yer kalmadı mı?
Biz değiliz değil mi Roy?
Buyurun Faysal Bey.
Efendim onu yapanlar burada değil. Bizzat ben yaşadım. Ya ben değil, patronum yaşadı. Bütün ekibim, bütün ekibim tarumar edilmiş. Ege Bey siz devam edin isterseniz.
Evet. Tarlada güzelce ot topluyorduk. Bir anda yedi sekiz araç ateş açmaya başladı. Karşılık verdik. Adamlar yirmi yedi yirmi sekiz kişiydi.
Pardon, pardon beyefendi, özür dilerim, özür dilerim, pardon.
Sadece üstünlerdi.
Hı hı.
Silahlar da elimizdekinden kuvvetliydi. Açıkçası bunu doğru bulmuyorum. Bu tam bir çapulculuğa giriyor.
Yani e, işiniz kalmadı, eğlenceniz kalmadı.
Sanmıyorum dostum.
Biz gidip ot yapmak yerine tarlada çatışma çıkaralım. Arık Bey'in canını sıkalım. Sonra da o bizim canımızı sıksın diye düşünüyorsunuz herhalde. Yani ben size e, para imkanı sağladığım bir tarladan siz ne istiyorsunuz arkadaşlar? Herkes çok zenginse kapatalım ya. Tarlayı gerek yok. Benim para ihtiyacım da yok. Yani bu kadar zenginsiniz bu arada hani hiç şey yapmayın. Direkt e, o zenginlikle satın alabileceğiniz şehirler falan var yani. Böyle gidin New York'a gidin, İtalya'ya gidin, Yunan adalarına falan kaçın, satın alın oraları. Takılın yani çok paranız varsa.
Ee, Bay Arik bir sorum olabilir mi acaba?
Tabii, tabii buyurun.
Ee, birkaç gündür biliyorsunuz sizinle düzenli olarak ot transferi yapıyoruz ve bununla alakalı da evet önemli bir sevkiyat yapıyoruz.
Doğru.
Şöyle bir problem var. Ee, biz ne zaman ki o bölgeye gitsek birisi veya birileri sürekli olarak o bölgede bizlere çatışma halindeler ya da artık anladınız siz canımızı tehdit ediyorlar. Ee, böyle bir durumda kendimizi savunmak mı daha mantıklı yoksa tutup başka birinin eteğine kaçmak mı? Yani birisi bize ateş açtığı zaman tabii ki karşılığını vereceğiz. Ee, benim sizden ricam ya da artık ne olarak algılarsınız bilmiyorum. E, madem tarlalar sizin, madem sizin kontrolünüzde, o zaman bizlere o bölgede koruma sağlayın. O bölgenin tarafsız bir bölge olduğuna bizi inandırın. İnandırın ki diğer arkadaşlar da bunun ağırlığını bilerek, sizin ağırlığınızı bilerek o bölge içerisinde kıllarını hareket ettiremesinler. Biz de aynı şekilde silahlarımızı kınısına koyalım. Çünkü bize açılan her ateşte biz karşılığını veririz.
Nice man, nice.
Delioğlu bu zamana kadar her zaman bu şekilde olmuştur. Bunu yapan biz değiliz. Hiçbir zaman da sizinle yanlış bir tutumumuz olmadı biliyorsunuz, yaptığımız ticaret vesaire. Hiçbir zaman da size karşı bir saygısızlığımız olmaz. Delioğlu karteli ve aynı şekilde Erdenet karteli her zaman bir aradadır. Bu zaten biliniyor. Yaptığımız iş, arkadaşlığımız kafi. Size saygısızlık yapanlar o tarlaya gelip orada ateş edenler.
Nedense Alex Bey doğru söylüyorsunuz da ben şey de yapayım mı, yanlış anlamazsınız. Hem sizi koruyayım hem ot yapışınıza izin vereyim. Hatta geleyim orada ben, e, şey yapayım şey yapayım durun durun.
Hayır hayır, ben bizi koruyun o şekilde demiyorum.
Durun durun ben geleyim ot yapayım, hepinizin cebine koyayım, sonra gelin bana tekrar satın.
Ee, isterseniz yani konuları yanlış çarpıtmayalım ya da yanlış şekilde algılamayalım. Benim burada söylemek istediğim, madem o tarla sizin, madem orası tarafsız bir alan, o bölge içerisindeki bu masadaki herkese söylüyorum, burada olan veya olmayan. O bölge içerisinde insanlara sataşmak sizin haddinize değil arkadaşlar. Ha, eğer sataşıyorsanız karşılığını alırsınız. Bizim tutumumuz bu yöndedir.
Tamam, teşekkürler. Solumdaki beyefendi, beyaz beyefendi, siz de söyler misiniz ne söyleyeceksiniz?
Rica ederim.
Ee, benim lafım daha demin konuşan beyefendiye. Ee, beyefendi siz Los Santos'ta yaşıyorsunuz.
Biraz bağırırsanız çok mutlu olurum.
Tabii şöyle gelin isterseniz.
Bağırın biraz.
Bağırın bağırın. Oradan şimdi karşınızdaki sizi duymaz.
Ee, benim lafım daha demin konuşan beyefendiye. Şuradaki beyefendiye.
Hı hı.
Beyefendi Los Santos'ta yaşıyorsunuz. Başka bir yerde yaşamıyorsunuz. Ee, o sorumluluk sizin yükünüz altında.
Sesi hiç duyulmuyor ya.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam geçin ben anlatayım.
Tabii.
Sağ olun.
Ya ben anladım arkadaşı, problem yok.
Tamam Alex Bey, sizin kendi aranızda, beni ilgilendirmiyor. Şimdi söylenecek şeyler şunlar. Bu masada kim e, ben tarlanızda sorun çıkarmadım diyorsa yalan söylüyor. Gerek kendini savunmak olsun, gerek başka sebepler olsun, herkes orada sorun çıkardı. Ben günlerdir tarlayı izletiyorum. Bir önceki toplantıda söyledim. Tarla sürekli izlenecek dedim. Ona göre gidin, ona göre hareket yapın dedim.
Biz değilizdir dostum.
Utanmadan benim adamlarımı bile oradan kaldırmaya çalışanlar oldu.
Bizi de oldu bu arada.
Şimdi dün Ege Al Capone burada. Siz tarlada çalışırken bir baskın yediniz, doğru mu Ege Bey?
Evet.
Beni arayıp çağırdınız, doğru mu?
Evet.
Ben de gelip oradaki herkesi tarumar ettim, o da doğru mu?
Beyefendi kusura bakmayın.
Doğrudur.
Kimsesiz Bey, sakin olun isterseniz.
Efendim.
Biraz uzaklaşsın o beyefendi.
Kusura bakmayın.
Sakat edecek adamı dostum.
Ben geldim oradaki herkesi nedense bir şekilde e, tarumar ettim. Her tarum et, tarumar ettiğim adam uyudu. Belki de e, dostlarımızdan da uyuyanlar oldu.
Evet.
Belki düşmanlarımızdan uyuyan oldu ama nedense her ölen uyu- e, bayılan uyudu beyler. Bu e, çok adil olmayan namertçe bir dövüş şekli. Bunun devamında dün Alex Bey yaptığınız icraatta beni kaçırdınız, doğru mu?
Ee, doğru. Orada olaylar çok hızlı cereyan etti biliyorsunuz siz de.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Seyfullah Bey bana açıkladı. Ee, güzel bir şey düşünmüşsünüz.
Evet.
Teşekkür ederim. Onur ediciydi. Sıkıntı yok, eğlenceliydi de.
Rica ederiz efendim.
Nedense dün vurduğum adamlar sizin beni dün kaçırdığınız kıyafetlerle aynı adamlar, aynı arabalar. Bunu nasıl açıklayacaksınız?
Evet. Ee, o konuda çok büyük bir adilik dönüyor efendim.
Şöyle ki bazı insanlar e, bizim kıyafetlerimizi, ki daha sonrasında ben size izah ederim durumu ekstradan. Bizim kullandığımız kıyafetleri, bizim kullandığımız araba renklerini, bizim kullandığımız bir arabaları birebir olarak kopyalayıp şehirde biz Delioğlu'yuz, oyuz buyuz diye dolanıyorlar. Bizim çatımız altında bulunan insanların böyle bir şey yapmaya hakkı yok. Biz günlük hayatlarımızda siz de iyi biliyorsunuz ki hiçbir zaman kime bağlı olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve kim olduğumuzu söylemeyiz.
Hı hı.
Bunu yalnızca bu masadaki insanlar veya bu masadaki insanların altındaki insanlar bilir. Başka kimse bilmez.
Ödüm koptu dostum.
Ee, bizleri kopyalayıp, bizleri taklit edip yaptıkları için biz de sürekli olarak arabalarımızı, araba renklerimizi ve kıyafetlerimizi değiştiriyoruz. Gerekli zamanda ben size dosyaları da sunarım zaten Arık Bey, problem yok. Ki Seyfullah Bey'le de sürekli iletişim halindesiniz.
Anladım.
O yüzden dediğim gibi e, bu tür olaylarda belli ki aramıza nifak tohumu sokmaya çalışıyorlar. Bu olaylara lütfen düşmeyelim çünkü sizinle olan olayımız zaten belli. Başımız sıkıştığında biz sizi arıyoruz. Sizin bir şeye ihtiyacınız olduğunda keza siz bizi arıyorsunuz. Lütfen bunları değerlendirelim. Ha şunu da söyleyeyim.
Sesiniz kesildi Alex Bey. Ben de mi?
Bizde hiçbir zaman hainlik yoktur. Silah çıkartılır, masaya koyulur. Gerekirse o silah alınır, ateşlenir. Siz de biliyorsunuz bunu.
Hı hı. Şimdi o zaman dün e, vurduğum kişiler siz değildiniz, doğru mu?
Doğru.
Dün vurduğum kişilerden biri Resul Ayaz'dı. Resul Ayaz'ın kim olduğunu bilmem var mı?
Yani tanımıyorum ben.
Yetmez denen köpeklerin patronu.
Oo.
Bu adamın yanında sizin kıyafetli e, sizin kıyafetinizle takılan insanlar olduğu sürece ben sizden şüphelenirim. Benim bana hadsizlik yapan adamların yanında sizin kıyafetleriniz var. Ya sizi algı yapmaya çalışıyorlar ya da benim arkamdan iş çevriliyor. Ben arkamdan iş çevrilmesine izin vermeyeceğim.
Ee, konuyu biliyorsunuz zaten Arık Bey, bizim bizim yetmezlerle herhangi bir şekilde bağlantımız olmadığını siz kendiniz de biliyorsunuz. Demek ki birileri tarafından maşa olarak kullanılıyor ki, birileri tarafından bize karşı algı yaratılmaya çalışılıyor ki şu anda bu durumdayız. Şu anda zaten aklınıza bu düşünceyi sokmuşlar.
Anladım.
Acaba acaba kimlerin arkasından?
Başka
Acaba kimlerin? Bence atışmayalım burada.
Evet evet.
karşılıklı tartışmayın beyler. Bu konu hakkında tarlada şimdi sağımdaki beylerin üstüne gidiyoruz, söylüyoruz da aynı şey solumdaki arkadaşlar için de geçerli. Sağdakilerin çatıştığı kişiler nedense soldakiler ve hep tarlada. Bunun amacı nedir? Nikolay Bey.
Ben uzun süredir şehir dışındaydım biliyorsunuz. Ben birkaç gündür araştırma yapıyorum. Bizden kimse yok. Sizin tarlanızda.
Nikolay Bey konuşuyor mu dostum?
Nedense tarlayı izleyen arkadaşlarım aynı şeyi söylemiyor.
Evet,
İsim var mı elinizde?
İsim yok ama sağ taraf, masanın sağıyla solu nedense hep benim tarlamda çatışıyor.
Ee, şimdi Arık Bey, e, müsaadenizle konuşacağım.
Tabii.
Şimdi çatıştığımız doğrudur. Evet, o konuda hemfikiriz ama sizin bölgede çatışmıyoruz. Yani şahsen